Ama hepimiz dünyaya yenilmişiz. Kimimiz mobilya hastası olmuşuz. Ne olacak? Habire eşya değiştir, habire ev değiştir. Ne olacak ki bunun sonu nere? Müslüman sonu nere? Allah aşkına şu kadar insan aç susuz kalırken, görüyorsunuz televizyonlarda. Silopi'de, Cizre'de, Güneydoğu Anadolu'da, Sur'da, Diyarbakır'da, Mardin'de, Hakkari'de, Şırnak'ta, Suriye'de, Irak'ta insanlar çoluğunu çocuğunun elinden tutmuş kaçıyorlar. Kimi terörden kaçıyor, kimi çatışmadan kaçıyor, kimi savaştan kaçıyor Suriye'de, Irak'ta. İnsanlar, yüz binlerce insanlar, bırakın mobilyayı, evi, bir omzuna alacağı kadar torbayı almış, yollara düşmüş. Yarısı ölüyor yolda. Ege Denizi insan kusuyor, insan. Ege Denizi'nde ölen Iraklıların, Suriyelilerin haddi hesabı kalmadı. Her gün haber duyuyoruz. 30 kişi ölmüş, 20 kişi ölmüş. 3 kişi ölünce bir şey yok bugün diyoruz. 3 kişiyi adam bile saymıyoruz artık. Hazreti Muhammed Mustafa da diyor ki, bir Müslümanın ölümü bütün alemin ölümü gibidir diyor. Bir Müslümanın ölümü bütün alemin ölümü gibidir. Kardeşim, kardeşlerimiz öldürülüyor. Kardeşlerimiz öldürülüyor. Ve ben bir kere daha söylüyorum. Kendimi sizin üstünüze koyarak söylemiyorum. Allah'ın kitabındaki ayetlerin hepsinin üzerine yemin ederek söylüyorum. Allah'ın 99 ismini şahit tutarak söylüyorum ki ben de sizin gibiyim. Hatalarım, kusurlarım sizin gibi aynı. Ama ben bana da söylüyorum, size de söylüyorum. Bak, bu dünyayı susturmak, bu dünyayı yenebilmek için bizim bir Ebu Zer'e ihtiyacımız var ve o Ebu Zer bizim dünyamıza da yeter, ahiretimize de yeter.